Merhaba arkadaşlar. Herkesi sevgi saygıyla selamlıyorum. Kanal tanıtımlarına devam etmek istiyorum. Kanaliz adlı bu kanalı tanıtmak istiyorum. Bu gördüğünüz yükselen üçgen formasyonu ve rasyo stratejisini izleyip yatırımlarınıza uygulayabilirseniz bile çok para kazanacağınız ortada. Gerçekten teknik analiz kısa sürede daha çok para kazanmamızı sağladığı için teknik analizden faydalanmalıyız. Şekil A'da gördüğünüz şekli gördükten sonra üçgen yukarı kırılınca hisseye girmek daha kısa sürede daha fazla para kazanmamızı sağlıyor. Arkadaşımız eğitim videoları çekiyor. Hisse analizleri şu anlık yok. Örneğin hareketli ortalamalarla ilgili bir video çekmiş. Hareketli ortalamalarla ilgili araştırma yapmış. Kendisiyle konuşma nasip oldu. Bir videoyu hazırlarken bir hafta araştırdığını, bunları bu şekilde birleştirmek, kaydetmek, emek bayağı sarf ettiğini söyledi. Ben kendisini tebrik etmek için videonun altına yazınca arkadaşla görüşme, konuşma nasip oldu. Özellikle arkadaşlar bu mum grafikler bütün borsalarda, bütün finansal araçlarda kullanılıyor. Bu mum grafikleri çok güzel hazırlamış, çok güzel sunumu var. Tabi daha da geliştirilebilir. Zaten mum grafik yazdığınız zaman YouTube'a birçok ayrı YouTube kanalının bu konuda video çektiğini görürsünüz. Ama arkadaşı ayrı kılan, özel kılan görsellerle, bu slaytlarla, renkli sunumlarla bize olayı daha anlaşılır hale getirmesidir. Ayrıyeten ses tonu, diksiyon, vurgulamaları çok güzel. Ben kendisine başarıların devamını diliyorum. Ve arkadaşı takip ederseniz karlı çıkacağınızı düşünüyorum. Çünkü herkes bu konuları anlatıyor ama herkesin bir yoğurt yiyişi var. Örneğin ben bu nerede içimi oku, dişimi oku, Bollinger Bandı çok bunu izlememişim mesela, bak yalan yok. Nerede içimi oku, içimi oku, ha bu. Bunu ben birkaç yerde izledim, anlamaya, öğrenmeye çalıştım. Fakat bana pek inandırıcı gelmedi. Hiç hoşuma gitmedi. Çünkü bir şey anlamadım. İnsan bilmediğinin düşmanıdır. Ama kanalizin bu videosunu, bu 15 dakikalık videoyu izleyince ya bu içimi oku ne kadar mükemmel bir şeymiş, indikatörmüş. Geleceği gösteriyor, hissenin yükseleceğini gösteriyor dedim. İlk fırsatta Analizlerimde bu Ichimoku indikatörünü kullanmaya karar verdim. Yani o kadar insanlar, teknik analistler bu Ichimoku bulutunu kullanıyor ama bize içeriğini anlatmıyor. İkna olmuyoruz. Bana orada bir bulut, bir dağ resmi, bir tepe resmi, bir Toros dağları gibi geliyor. Saçma sapan geliyor. Ama arka planına indiği zaman o hesap, kitap, o her bir şey ne anlama geliyor? Bunu kavradığınız zaman ondan faydalanabiliyorsunuz. Onun için kanaliz videosundaki bu anlatımı çok beğendim. Sizin de bundan faydalanmanız için bakın kanal sayfasına gelip ondan sonra videoların üstüne tıklıyorsunuz. Bütün videolarını görüyorsunuz. Bu eğitim videolarından faydalanabilirsiniz. Normalde bunları ileri teknik analiz diye parayla satanlar var biliyorsunuz. Buradan bedava izleyerek kendinizi geliştirebilirsiniz. Arkadaşın o parayla satanlardan çok daha mükemmel anlattığını düşünüyorum, iddia ediyorum. İzleyip görün, kararı siz verin. Takip edip etmemek size kalmış. Ben takip ediyorum. Her bir videoyu da 3-5 kere izleyeceğim, izliyorum. Çünkü insan hafızası unutkandır, unutuyor. Bazı şeyler mesela ben bu MACD, Macide abla diyorlar. Bu MACD'yi 100 kere izlemişim. Bir daha izleyeceğim. Yani arkadaşın diğerlerinden anlatımı farkı nedir? Onu anlamaya çalışacağım. Yani değişmeye, gelişmeye açık olmamız lazım. Ya bunları zaten biliyoruz. Bunlar ne ki sıradan kitabı bilgiler her yerde var diye düşünmeyin. Ne kadar ayrıntıya vakıf olursanız, olayın arka planını ne kadar iyi anlarsanız o kadar başarılı olursunuz. Benim düşüncem budur. İzlediğiniz için sağ olun, var olun. Arkadaşlara da başarılar diliyorum. Daha geniş alanlarda bu tür eğitim videolarının devamını bekliyorum. Kendisine desteğimi sundum. Size de faydalanmayı tavsiye ediyorum. İzlediğiniz için sağ olun, var olun.